Merhaba arkadaşlar. Şimdi oyuncakların hepsini koltuğun üstüne dizdik. Bu tahtanın üstünden de yol yaptık beraber Yağız'la. Hepsini buradan kaydıracağız.
Buradan.
Kaydıralım babacığım.
Kaydıralım.
Hangisi?
Bu itfaiye.
İtfaiye ve mikser. Yarışalım mı? Kaydır bakalım. Geliyor, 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 geliyor. Bir tanesi geldi. Bir tane daha gelsin. Oo, o da geçti. Yeşil geçti. Bir tane de kamyon geliyor. Güm. Hepsini gönder, tamam mı? Bu traktör çok hızlı geldi be. Küçük otobüs.
Küçük otobüs.
Geliyor, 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 geliyor. Geldi ve kaza yaptı burada ya. Bir tane daha mavisi geliyor. Bu da kaza yaptı. Bir tane daha otobüs geldi ve takla attı burada. Başka ne geliyor babacığım?
Şimdi bu otobüs.
Küçük minibüs geliyor. O da geldi, kamyona çarptı. Aa, o kaldı, gelemedi. Dur bakalım. Bu minnacık taksiymiş ya. Yarış arabasıymış. Gidiyor, gidiyor, gidiyor ama bu gidemedi. Bu küçük büyüyünce geçecek, tamam mı?
Tamam.
Tamam, gönder. Sen başka gönder bakalım.
Bak bu.
Büyük kamyon.
Konuşacağım.
Onu da gönder babacığım. Oo.
Tarak tarak gitti. Tarak tarak gitti.
İtfaiye de gönder. Onu da gönder oğlum.
Konuşuyorum.
Kocaman ambulans geliyor. Oo, geldi ve burada küçük arabalara çarptı, ezdi hepsini. Küçük sarı kamyon. O neymiş?
Küçük kamyonet.
Çekici. Bu da çok hızlı geldi. Başka gönder babacığım.
Başka ne? Bunda.
Kamyonet geliyor, geliyor, geliyor. O da geldi.
Kamyon.
Başka ne varmış burada?
Sen uyutur.
Tamam, ben bunları sana vereyim. Sen buradan gönder, tamam mı oğlum?
Sen uyutur.
Tamam babacığım. Gönder bakalım abi.
Sen uyutur.
Tamam babacığım. Geliyor, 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 geliyor. Küçük Hot Wheels taklatarak geldi. Şimdi ne gelsin?
Yanımız.
Ambulans geliyor. Kırmızı ambulans. O neymiş?
Dinozor.
Dinozor arabamız geliyor. Yavaş yavaş seke seke geliyor.
O da geldi.
Küçükleri.
Küçük arabamız geliyor.
Yok.
Gelemedi. Çünkü kaydı o. Bir tane daha göndersen.
Dönüyorum.
Gönder babacığım.
Bir taktadan döneceğim.
Kepçemiz geliyor. Sarı kepçe geliyor. Oo, burada sekti. Önü takıldı çünkü onun. Kırmızı tosbağa araba geldi. Lego trenden bir tanesi. O da geldi.
Bu da.
Tamam gönder ama onu çalıştır da gönder. Çalıştır. Geliyor geliyor, ışıklı araba geliyor. Burada kaldı, askıda kaldı. Kapatalım bunu. Dur bakalım bu gidecek mi? Yukarıya doğru da gidiyormuş bu ya. Gönder babacığım sen. Geri geliyor.
Gidiyor ki.
Yukarıya doğru da geliyormuş o. Başka ne göndereceğiz babacığım?
He.
Oo, kocaman tır gelecek şimdi. Sirk tırı. Oo, güm. Çok fena kaza yaptı bu ya.
Nerede?
Onlar da gelsin o zaman.
Yeşilin.
İkisi de yarışıyor. Mavi kazandı. Önce mavi geldi. Geliyor, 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 geliyor. Daha bitmedi. Bir sürü oyuncağımız var orada.
Ben de.
Tamam, bekle, oraya getirelim bunları.
Gidiyor, gidiyor mu?
Oo, kaykay da kayıyormuş ya.
Kanka da yakalıyor.
Bunu da gönderir misin?
Ben ne bileyim.
Hepsini gönder, tamam mı? Burada bir sürü daha oyuncağımız varmış. Oo, çok hızlı gitti küçük araba ya. Burada hepsi çarpıştı. Oo, kamyon.
Bu otobüs.
Minibüs geliyor. Yavaş yavaş geliyor. Hızlanacak mı acaba? Aa, bu burada takıldı. Başka gelsin o zaman.
Başka geldi.
Geliyor. O neymiş?
Hayır.
Kamyon geldi, kaydı, ters döndü. Geri geri geldi bu babacığım ya.
Kamyon.
Kırmızı araba geldi, minibüse çarptı. Büyük kocaman traktör geliyor. Uf güm, çok fena çarptı. Kaza yaptı burada be.
Ters döndü.
Kepçe de ters döndü.
Ters döndü.
Bir tane daha araba geldi.
Kamyon.
Kamyon da geldi. Hepsi kaza yaptı babacığım be. Mikser geliyor. Beton mikseri geldi. O da kaza yaptı. Son Legomuz da geldi ve oyuncaklarımız bitti.
Yine.
Bir daha mı başlayalım babacığım?
Başlayalım.
Tamam, bekle.